Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Blox Fruits'te Tiger'ın Tiger'ın özelliklerini ve gücünü falan hasarını göstereceğim. İlk başta arkadaşlar Tiger'ı kuşanmak için hemen buradan hemen gelelim. E, şuralarda bir yerlerdeydi Tiger. Neredeydi ya? Tiger'ı da kaybettik ha. Hemen buradan Tiger'ımızı kuşanalım arkadaşlar ilk başta. Şimdi İlk başta arkadaşlar, e, ilk başta M biri yok Transform size halinin arkadaşlar. Z özelliğini şöyle bir göstereyim. Böyle arkadaşlar. Bunu artık öldürebiliriz. E, X özelliğine geçersek arkadaşlar. E, oyun birazcık dondu ama iyi hasar veriyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Tekrardan gösteririm birazdan. Arkadaşlar F özelliğine geçersek bunun hasarı da iyi baya. X'i tekrar göstereceğim arkadaşlar. Oyun birazcık kastından çok iyi görememiştiniz. Böyle. Tamam. Arkadaşlar şimdi C özelliğini göstereceğim size. C özelliği arkadaşlar şöyle atıyorsunuz. Böyle. Ve bu çoğul da vurabiliyor. Mesela gel bakayım N P C. X gibi. X de çoğul vurabiliyor. E, N P C'ler gelebilirse tabii. Tamam bakın şöyle. X çoğul vurabiliyor arkadaşlar. Z de aynı şekilde. Z de çoğul vurabilir. Arkadaşlar. E, F, F de aslında çoğul vurabiliyor arkadaşlar ama e, yani onu F'nin çoğul vurması için birazcık yani N P C'lerin çok aşırı dip dibe durması falan lazım. Gel bakayım sen. Ya gelsene kardeşim ya. Hadi ya. Yorma beni. Sen de gel. Bakın arkadaşlar şöyle. Bakın çoğul vurabiliyor. Buna da vurdu, ona da vurdu. Tamam. İlk arkadaşlar şimdi transformunu deneyeceğiz. Transformunu göstereceğim size. Birisinin yanında transformlaşırsanız hasar veriyor. Şimdi transformunun M birini kullanalım. Böyle arkadaşlar. M bir yani bayağı O P. Şimdi Z'yi göstereceğim arkadaşlar.
Z böyle. X'e geçecek olursak ee, bir N P C lazım bize. Arkadaşlar bir de transformunda şöyle bakın. Hem lavda hasar almıyorsunuz. Sadece o da değil. Çok yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Bakın. Bir zıplayışımda bu kadar zıplıyorum. İki de bu kadar falan. Bayağı iyi yani o konuda. Ee, biraz daha karakteriniz hızlanıyor. Hatta yürümeye geçerseniz bile biraz da olsa hızlı. Yürüme de böyle. Normal koşma da böyle. Bayağı hızlı bir karakter. X'i hemen göstereyim size. Ee, N P C buraya gelmiş. Allah Allah, işimizi bozuyorlar ya. Arkadaşlar X'i basılı tutarsanız böyle havada güzel bir görünüşü var. Ama hasar farklılığı falan yok yani. Ee, belki de var bilmiyorum ama yok diye biliyorum. Bildiğim kadarını söylüyorum arkadaşlar. Hata olmasın şimdi. F'ye geçecek olursak arkadaşlar bu da yine çoğul vuruyor. Ve aynı şekilde. Arkadaşlar C'ye geçecek olursak böyle hasar arkadaşlar iki tane N P C'ye vurduğundan dolayı hasarını yalan oldu birazcık. Ee, X yine arkadaşlar çoğul vurabiliyor. Ee, gösteremedim de neyse. Bakın C'nin hasarı arkadaşlar şöyle. Bu. C'nin hasarı da bayağı yüksek. Peki e, arkadaşlar e, F'yi arkadaşlar dash atmak için de kullanabilirsiniz böyle. Yani arkadaşlar bu arada şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Ee, veya bunu sonra söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi C'yi arkadaşlar basılı tutarsanız bir animasyon var bakın. Ama meterinizi bayağı bir götürüyor. Ve hasarı aşırı yüksek oluyor. Şimdi arkadaşlar transformuna geçelim. Arkadaşlar transform zaten kendisi doluyor ama M bir ile falan dolduramazsınız transformunu. Özellik basarak daha hızlı doldurabilirsiniz. Özellik çok daha hızlı dolduruyor. Bakın şu alevler çıkınca daha hızlı dolmaya başlıyor.
Tamam arkadaşlar, şimdi ikinci transformuna geçelim. Bakın arkadaşlar, hasar veriyor. Hem hasar veriyor. M biri güçleniyor ama şurada bir barı tükenene kadar bu. Ee, tam gösteremedim. Neyse dur, başka N P C. Bir de hızlanıyor, baya baya hızlanıyor. Zıplaması da çok yüksek. Böyle arkadaşlar, Z'sini gösterecek olursak hem hareket edebiliyorsunuz Z'de, yani çok daha fazla vuruyor. X ve özellikler çok daha hızlı doluyor. X'i de bakarsak X de bayağı iyi. F'yi gösterecek olursak arkadaşlar C'yi gösterdim. F F'nin tam hasarını gösteremedim. Metre bitecek. Arkadaşlar bu. Ama hemen transform açamazsınız. Arkadaşlar hemen transform açma tuşuna basarsanız karakteriniz ısınıyor ve yavaşlıyor. Ay benim de şu an şu bu ceket olduğundan dolayı karakterim şu anlık yine size göre hızlı gösteriliyor. Mesela ben bunu takarsam mesela bakın yavaşlıyor. Yani öyle gösterebilirim. Ben şimdi tekrardan ceketimi kuşanayım da. Bu bittikten sonra arkadaşlar yine transformunuzu açabiliyorsunuz. Bu transformun bir süresi yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar dolaşabilirsiniz yani. Bir sınır yok bu transformun. Yani süresi falan yok. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Şu meter dolduğu zaman transformunuzu kapatma tuşuna bastığınızda bakın e, meteriniz sıfırlanıyor transform kapattığınızda. Meterinizi mesela yarısı falan dolu. Ama şöyle gösterecek olursam e, meteriniz doldu diyelim. Transformunuzu kapatamazsınız. Kapatmanız için e, hemen transformu doldurayım da göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Z basılı tutmalı. Z'yi basılı tutmalı olarak kullanabilirsiniz.
E, C'yi metrinizin şu arkadaşlar şu iki kademe veya iki kademe kala veya üç kademe miydi? Bir, yanlış olmasın bilmiyorum şu an da. O kadar dolduysa mesela iki kademe kaldıysa dolmasına falan C'yi basılı tutarsanız animasyon oluyor. Yani şöyle göstermiştim zaten de. E, duvar olduğundan çok iyi gözükmedi de neyse. E, işte böyle bir animasyon oluyor ve daha fazla hasar veriyor. F'si basılı tutuluyor mu onu bilmiyorum. E, tutulmuyor herhalde. Ama bu nereden açıldı? <laughs> Evet. Ve arkadaşlar şöyle bir bilgim daha var. Yani transform açtığınızda yani Gaz, Yeti gibi meyvelerde de var bu. Dragon'da falan da var. E, tabi Dragon birinci transformunda yok da. Ama e, yani kılıç, kılıç, e, kılıç, silah ve dövüş stili falan kullanamıyorsunuz. Ama yani şöyle flash step açarsınız, instinct açarsınız ve iş açarsınız falan. Bunlar oluyor. Bunlarda bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben en son size şunu gösterecektim. Transform'u açtık ya. Aynı bu Dragon şey, Dragon'da da var arkadaşlar. Tekrardan kapatmak iste-, istediğinizde bir süre başlıyor. Ama bu süre daha hızlı bitiyor. Normal kendiniz kapattığınızdan dolayı. Yani o konuda da iyi yani. Ya ama arkadaşlar şimdi mesela bir P V P atıyorsunuz. Ee, ben mesela bir adamla P V P atarken e, şöyle diyeyim, nasıl söylesem. P nasıl söyleyeyim ya? Aklıma da gelmiyor şimdi. E, meter'ımı direkt ikinci transformumu açmam. Çünkü yani o transform bittiğinde hem yavaşlıyorum. Bu da birazcık uzun bir süreliğine oluyor. Hem de transformumu aşamıyorum. Birinci transformu aşamıyorum. Bu sebepten dolayı adamın beni öldürme şansı daha yüksek. Ondan dolayı adamın canını genellikle yüzde elliden veya e, yüzde kırk falan azalttıktan sonra ikinci transformu açıyorum. Arkadaşlar öyle yapabilirsiniz yani. Ama tabii yani size şimdi karışmak da istemem. Yani diyor, dersiniz ki ben ben tra-, ikinci transformu açarım, adamı, e, hızlıca keserim, bir kombom falan var diyorsanız da ona bir şey demem. Ama Tiger ilk defa kullanıyorsanız falan, combo falan da bilmezseniz P V P atarken benim dediğim gibi yapabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar birazcık e, P V P atalım diyeceğim ama level yüksek adam varsa bilmiyorum. Şöyle diyeyim arkadaşlar, bir de suda da hasar alabilir. Tabii e, köpek balığı falan değilseniz suda hasar alıyor. Lavda hasar almıyor, onu söylemiştim zaten. Ve arkadaşlar sadece o da değil. Oo. Kestik arkadaşlar. A F K'ydı. Bir, birazcık bounty aldık ya. Arkadaşlar ve Cadılar Bayramı etkinliği geldi işte. Arkadaşlar burada bu portalı görecek olursanız aynı portal meyvesi kullanıyormuş gibi buradaki istediğiniz adaya ışınlanabilirsiniz. Aynı portal gibi bir sisteme sahip. Etkinlik arkadaşlar her saat başı başlıyor. Ee, burada işte farklı farklı iksirler var. Biz, bazıları sizin boyutunuzu büyütüyor. Ee, bazıları, bakın arkadaşlar mesela bu e, birazcık O P bir iksir. P V P'de falan yani kullanabilirsiniz belki. Ama tabii yani ama adam çok proysa yani kullanmak zor olur. Adama tutturmak zor olur arkadaşlar bunu. Bunu içtiğiniz zaman etrafınız lav oluyor ve siz hariç tüm herkes hasar alıyor. Magma gibi aynı ama biraz daha fazla hasar veriyor. Onun gibi fazla iksirlerle ilgili fazla bir bilgiye sahip değilim. Bazıları işte boyutunuzu büyütüyor. Bazıları işte e, nasıl söylesem, bazıları boyutunuzu büyütüyor arkadaşlar. Bazıları sizi e, boss'a çeviriyor. Yani boss derken nasıl söylesem. E, canınız falan artmıyor ama boss görünüşünüz oluyor. Görüş, görünüşünüz oluyor işte. Sonra arkadaşlar burada e, şunu kapatayım. Burada arkadaşlar burada böyle bir şey açılıyor. Ve mutasyonlar var arkadaşlar. Mutasyonlar yakında e, birçok meyve gelecek. Şu an yani bildiğimiz kadarıyla yani şu an T-Rex'e mutasyon gelecek. Mutasyon gelecek meyvelerin arasında T-Rex var. Ee, buradan arkadaşlar şekerler falan var işte. Şeker toplamak için de arkadaşlar her saat başı olan bir etkinlikte e, buradaki kapıları çalıyorsunuz. Bazıları, bazıları açılıyor, bazıları açılmıyor. Orada çıkan N P C'leri kesiyorsunuz. Veya başka şeyler yaparak falan.
Başka şeyler yaparak işte nasıl söylesem işte şeker falan toplayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.